Müzisyenleri anlatan bir şey yapayım. Çünkü çok fazla intihar eden insan oldu müzisyenlerden.
Evet.
Ben de bunu göstermek istedim. Şu an BluTV'de yayınlanıyor.
Evet.
Çile Bülbülüm. Girip izleyebilir arkadaşlar.
Hı hı.
İçeriği gereği herkesin çok duyarlı olduğu ve direkt olarak meslektaşlarını ilgilendiren bir konu olduğu için herkes direkt dahil olmak istedi. Deniz Tekin var. Peyk İrfan Alış var. Çelist var. Kemancı var. Cezaevi hikayesi yazmaya çalışma. Çünkü cezaevini bilmiyorsun. Yani bildiğin bir şey yap.
Ha, bilinmediğin bir şey.
Neyi gördüm biliyor musun? Alarm kuruyordu sabah için. altıda. Sabah alarm. Ya bu bana mesela çok acı geldi yani. Burada stüdyom varken de tiyatroyla ilgilendim. İstanbul'a gittiğimde de ben Şiftelet'te çalışırken de tiyatroya gidiyorum.
Hmm.
Orada mesela ben takside not almıştım. İşte şimdi dayak yiyeceğiz birazdan. İşte e, aslında içinde olduğum her hikaye biraz yabancılaşmayla alakalı olmuştu. Ama otuz otuz beş yaşlarında bir insanın hayal gücü daha genişleyebilir ve yaşadığı şeylerden, öğrendiklerinden, duyduklarından beslenerek daha farklı, kendi içinde olmadığı alanlarda hikayeler yazabilir.
Tamam. Ay çok kötü oldu evet.
Şu sesler var ya, yani bunları falan bulup kendin filme şunu yaptığı zaman karakter şu ses çıkması lazım yani. Sürekli sallanan bir şeyin içindesin ve replik atıyorsun.
Hmm.
Ee, ve ben orada direktif veriyorum, olmadı diyorum, bir daha diyorum falan. Benim hayatımı inceleyin. Çok e, detay. Benim hayatımı yazsan roman olur.
Roman olur.
Roman kesin olur.